Yaz transfer döneminde Manchester City'den Fenerbahçe'ye transfer olan kaleci Ederson, geçtiğimiz hafta şok bir sakatlık yaşamıştı. Samsunspor maçının antrenmanları esnasında sakatlanan Ederson, arka adalesinde tespit edilen kanama nedeniyle maç kadrosundan çıkartılmış, derhal tedavisine başlanmıştı. Sarı lacivertli kulüp, sakatlık açıklamasında profesyonel oyuncularımızdan Ederson'un yaşadığı sakatlık sonrası gerçekleştirilen M R görüntülenmesinde arka adalesinde kanama tespit edilmiştir. Maç kadrosundan çıkarılan oyuncumuzun tedavisine başlanılmıştır. İfadelerini kullanarak otuz iki yaşındaki yıldız kalecinin son durumu hakkında bilgi vermişti. Dönüş tarihi belli oldu. Karadeniz deplasmanını kaçırmasının ardından Brezilya A Milli Futbol Takımı aday kadrosundan da çıkartılan Ederson'un sahalara döneceği tarih yavaş yavaş netlik kazanıyor. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberinde, Ederson iki hafta içinde sahalara dönecek. Oyuncunun tedavi süreci başladı. İfadeleri yer aldı. Ederson iki hafta içinde geri dönebilmesi durumunda UEFA Avrupa Ligi'nde yirmi üç Ekim günü oynanacak Stuttgart-Fenerbahçe maçını kaçırmayacak. Samsunspor maçında Tarık Çetin sahadaydı, ikinci kaleci İrfan Can Eğribayat'ın sakatlığının ardından Ederson'un da sakatlanması, Fenerbahçe'nin üçüncü kaleci Tarık Çetin'e yönelmesini gerektirdi. Fenerbahçe altyapısından yetiştikten sonra geçtiğimiz yedi yılı Çaykur Rizespor'da geçiren, bu yıl ise Fenerbahçe'ye dönen Tarık Çetin, maçta kalesini gole kapatmayı başardı.